Tüm millet gibi bu sürece ihtiyatlı bir iyimserlik ve umut besliyorum. Bana göre millet olarak tek tek baktığımızda genel olarak böyle bir bu sürece karşı böyle bir duruşumuz olduğunu düşünüyorum ekseriyetin. Bu nedenle bu süreç ne kadar sağlıklı yürürse sürece ilişkin
İşte mesele o zaten. Sağlıklı yürümesi.
yani hepimize teker teker bize bağlı. Bu süreç ne kadar sağlıklı yürürse ve amaca ne kadar çabuk ve ne kadar
Yani devletin, milletin ve cumhuriyetin egemenliğine karşı herhangi bir kasıt cümleler kurulmazsa milletten de bu noktada bir karşıt görüş gelmez tabii ki. Yani birileri derse ki ana dilde eğitim olacak falan filan, o zaman problem başlar, bu iş biter
elbette yani ya bunlar konuşulacak ama bunların içerisinden
gibi.
yani şu ayrı bir şey. Biz her şeyi konuşabilmemiz lazım. Her şeyi konuşuruz ama her şeyi kabul etmeyiz.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla insanların özgürce yargılanmadan, yani bir üzerine bir yafta ve etiket yapıştırmadan konuşabileceği bu süreçte bir sağlıklı bir düşünce ve fikir ortamının oluşması lazım.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü amaç çok önemli, amaç çok mübarek, amaç çok güzel.
Türkiye'nin bütünlüğü.
Bu amaç için süreci de olabildiğince sağlıklı yürütmemiz lazım.
Ya halklar basında problem yok zaten.
Amaca zarar verecek, bakın bu amaca zarar verecek her kim olursa olsun, ister sosyal katman, ister siyasi parti, toplumun ekseriyeti nazarında tarih boyunca unutulmayacak bir olumsuz yargıyla karşı karşıya kalacak.
Siyasette de olmamalı.
Çünkü Cumhuriyet tarihinin en büyük sorununun çözülmesi için,
Zaman çok az bir zaman kaldı inşallah.
yani Cumhuriyet tarihinin en büyük sorununun çözülmesi için atılmış büyük bir adımdır. Bu adıma zarar verecek her kim olursa olsun millet nazarında olumsuz olarak anılacaktır.
Hoş karşılanmaz tabii. Peki.